Görüntüsü sevgili seyirciler, yine bir mucizeye mi tanıklık ediyoruz derken evet bir kurtarma çalışması daha bu şekilde başarıyla sonuçlanıyor sayın seyirciler. Hatay'dan görüntüler geliyor. Canlı olarak geliyor görüntüler ekranlara. Muhabirimiz Sema Akbulut o noktada. Sema, neler paylaşacaksın? Bir kişi daha sağ olarak kurtarıldı. Yanlış bilmiyoruz değil mi?
Evet. Evet, bir kişiye daha buradaki ekipler ulaştı. Artık gerçekten de mucize diyoruz. Mucizelere şahitlik ediyoruz. Bir kişi daha hayatta olarak çıkarıldı. Ambulansa sevki gerçekleşti ve şu anda ambulansla hemen çevre hastaneye sevki gerçekleşecek. Bir kişiye daha ulaşıldı. Sanırım 124 ya da 125. saat diliminin içerisindeyiz. Artık gerçekten de umutlarımızın tükendiği ve bu saat dilimleri riskli, tamamen riskli dediğimiz saat dilimlerinin içerisinde bir kişiye daha ulaşılmanın, umudun sesinin şu an gerçekten de Hatay'da umudun görüntüsü oldu. Bu görüntü herkesin umudunun bitti. İşte bu anlarda şu anda bir kişiye daha ulaşıldı ve hastaneye sevki gerçekleşiyor. Ekipler saatlerdir bu noktada ulaşabilmek için yoğun bir şekilde çaba gösterdiler. Bir kadın olması lazım çünkü öncesinde de bize bir görüntü gelmişti. İşte o görüntülerde bir kadına ait olduğu şeklinde bizler görmüştük. Yaşını bilmiyoruz, adını bilmiyoruz ancak şu anda çıkartılan o kişi umudun kişisi oldu, umudun adı oldu. Bu deprem nasıl ki tarihe yazılacaksa şu anda çıkartılan bu kişi de tarihe yazılan isimlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Umutlarımızın tükendi dediği anda bir kişiye daha ulaşılmanın buradaki ekipler mutluluğunu yaşadığını söyleyebiliriz. Yine her zaman olduğu gibi o alkışları gördük ancak bu noktada şöyle bir şey yaşandığını da söyleyelim. Alkışlara için uyarı yapıldı. Çünkü günlerdir içeride, günlerdir gün ışığına hasretti burada enkazın altında olan kişi. O yüzden de herkese burada alkış yapmayın, sessiz olun uyarısı yapıldı. Hasta zaten günlerdir içeride şoka girebilir. O yüzden lütfen herkesten sessizlik isteniyor dendi ve bu kez diğer görüntülerden farklı olarak sessizlik istendi. Dinleme yine bu noktada yapılacağı için aynı zamanda uyarılar da bir yandan yapılıyor. Umudun adresi bugün Hatay oldu. Gerçekten de umutların tükendiği dediğimiz bu anlarda bir kişiye daha ulaşılmanın mutluluğu yaşandı. Şu an çıkartılan bir kişiyle beraber umutlar yine daha da alevlendi. Şu anda Evet, şu anda tam bir sessizlik isteniyor yine bu noktada çünkü hala enkaz altında olanlar var. İşte onlar için dinleme yapılacak. Bir kişiye daha ulaşılmanın, mutluluğun yaşandığı bu noktada enkaz altında olanlar için şimdi tekrar dinleme yapılacak. Ben Umud'un adresinden Hatay Cumhuriyet Mahallesi'nde enkaz yıkılan binanın noktasından sözü size bırakıyorum. Belki görüntüler de geliniyordur. Şu anda hem sessizlik hem de herkesin yere çökmesi isteniyor. Bizler de bu saat diliminde sessizlik hakim oluyor diyerek sözü size bırakalım.